Altı üstü. Hadi gidip halledelim şu işi.
Ay ya sizin hiç gelmenize gerek yok ya, ben hallederim zaten, tamam mı? Hadi kapılarını gidelim.
Hayır hayır hayır, çok korkuyoruz. Gel gelmeniz lazım. Gelin hadi çabuk.
Ya çok doğal, kızlar genelde korkar zaten fareden.
Kim korkuyor be? Ben Fareli köyün kavalcısıyım. Süperim.
İyi tamam o zaman, hadi gidin kendiniz halledin.
Hadi.
Bir dakika ya, galiba korkuyorum ben ya.
<laughs> İyi çekil.
Fare değil ki bu, kapak.
Ay.
Al bu da sana kapak olsun.
Bundan mı korktunuz şimdi?
Ne korkacağım be? Asla korkmadım ben. Biz sizi <laughs> denemek için şey yaptık canım. Baktık bakalım başımıza kötü bir şey gelirse siz ne yapacaksınız? Yardım edecek misiniz? Hop tut bakalım. Vallahi çocuğun refleksleri falan harika. Maşallah.
Buse.
Kandırdık. Şaka yaptık. Kekledik.
Çok ayıp Buse.
Böyle olmadı. Keklenmediniz. Şöyle ben sizi kökleyeyim. Aç bakalım. Hop. Maşallah onu da mı alacaksın? Maşallah. Maşallah. Arkadaşlar. Size çok teşekkür etmek istiyorum çünkü böyle kötü günlerde demek ki gelip bize yardımcı olacaksınız. Gerçekten çok sağ olun. İyi akşamlar.
Gerçekten iyi ki korkmamışsınız yani ha.
Ne korkacağım be? Ben mezarlığın yanından geçerken ıslık çalan kızım.
Yapma.
Tamam.
Hadi abi biz de gidelim artık yavaştan. Hazır keklenmişken. Yani tabii o kek bana kalırsa ama.
Şimdi böyle en öne oturduk ya. Ya beni öksürük tutarsa oyunun içinde, ha?
Buse'cim öksürük sorun değil de sen böyle zırt pırt böyle bacağını değiştirirsen oyun başladıktan sonra oradaki oyuncular da böyle hıçkırık tutarsa ben senin kafanı kırarım.
Ne öksürüğü be? Ne hıçkırığı? Ne kafa kırması? Benim sanata saygım var. Mum gibi otururum.
Aferin.
Ben oynarım.
Buse sen ciddi ciddi oynayacak mısın?
Yok ya, şimdi bir an düşündüm de galiba şey yapamayacağım.
Madem rol yapamıyorsun otur oturduğun yerde.
Ya kim yapamıyor ya? Ha, kim yapamıyor? Ben kıyıda köşede kalmış gizli Sofya Loren'im. Keşfedilmemiş Meryl Streep'im.
Hadi oyna o zaman.
Onu sonra şey yaparız ya. Dur bakayım. Hah.